Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars'a hoş geldiniz. Yanımda abim var. Abim konuşmuyor. Abi sen de birazcık konuş, sonra yine susabilirsin. Tamam abi, hayır derse hayırdır. Şimdi buradan Rico'yu seçti. Yeni kostüm geldi. İsmi Lu. Lu değil arkadaşlar. Kim bu? Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abim çıldırdı. Sevindi şu an. Karakterin ismini söyle.
Stu.
Arkadaşlar Stu. Stu'yu 10.000 kupaya gelince alacağız değil mi abi? Şimdi Penny ile girdi. Orada Albay Raf var arkadaşlar. Abim onun yanına gidecek. Ama yenemez Albay Raf'ı, çok güçlü. İki vuruş. Adamı 3 vuruşta alıyor. 3 vuruşta adamı felç ediyor. Bakın şu anda vuruyor Albay. Öldürdü Albay Raf. Arkadaşlar Albay Raf'ı hiç kimse halledemez. Bu pozisyonlarda da Albay Raf iyi bir karakter. Rico'yu seçiyor. Rico'ya yeni bir kostüm geldi. Onu da bilirsiniz zaten. Stu. Ama önemli olan arkadaşlar, sadece 10.000 kupaya gelip karakter Stu'yu alıp oynamak istiyoruz. Ama abim 10.000 kupa değil. 10.000 kupa olsaydı alırdı Stu'yu. Ama alamıyor. Nani'ye de yenildi. Arkadaşlar sadece abim bana dedi ki susun, ben de susacağım, sonra tekrar konuşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi de Burak'ın hesabına geçiyoruz.
Abi ben bir kendi hesabımda bir oynayabilir miyim?
Bir dakika Burak'cığım. Konuşmama challenge yapacaktım. Neyse arkadaşlar, bu konuşmama challenge başarısız oldu. Burak'ın hesabında biraz da kupa kasalım.
Arkadaşlar babamın telefonunda da var. 300 kupayım mı?
Onu Burak'ı kim yapsın? Pardon, Gürbüz'ü kim yapsın? Şaka şaka.
Arkadaşlar abim birazcık şakacıdır ya. Arkadaşlar ona şakacı Gürbüz derler değil mi abi?
Evet arkadaşlar.
Çıktı abim şimdi Edgar'ı var görmüş olduğunuz gibi. Stu'yu da yakın bir zamanda alacak Stu'yu. Abi tekrar.
Mesajladım Rabia. Arkadaşlık isteği. Kabul et. Yeni mesaj yok.
Arkadaşlar Rabia Adem'in kardeşi.
Abi dükkandan bir şey gelmiş.
Dükkan ücretsiz.
Şey atlayıcı. Arkadaşlar
Uçuyorum.
Nani var bende görmüş olduğunuz gibi ama kostümünü alacağım. Arkadaşlar
Burak bir 10 elmas daha alırsan annenin yeni kostümünü alacaksın. Keşke benden anneanne olsaydı.
abi ben 30 elmasa gelirsem Nani'yi mi alacağım?
Evet. Ya 31 ya 29.
Arkadaşlar ben 40 elmasa gelince Nani'yi alacağım.
Bakalım.
Sadece o zamana kadar beklememiz lazım sadece. Ama siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Slurp. Daha bitmedi oğlum.
Ay arkadaşlar şaştım mı ya? <laughs> Şaşarım.
Öldüm. Alsanız da oğlum şey elmasları.
Öldürek kurtar baba. Aa bulaldı arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir Brawl Stars serisi var.
Boom. <laughs>
O seriyede sizin serinizi bekliyoruz.
Sizler de video çekiyor musunuz? Yazın yoruma.
Arkadaşlar alttan like atıp alttaki zil tuşunu açarak arkadaşlar alttaki zil tuşunu açıp altta da like atıp abone olma tuşunu basarsanız bizi daha çok güldürürsünüz ve daha çok abonelerimiz olur.
Oy oy trene üzüldüm. Sizden istediğim tek şey alttan abone olmanız ve yandaki zil tuşunu açmanız. Bu kadar. Zaten bunları önceden yaptıysanız.
Sadece Brawl Stars'ınız yoksa Stars'ta indirebilirsiniz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte Stu'ya kadar kupa kasacağız. Brawl Stars'ı indirin. Sizlerle birlikte Stu'ya kadar kupa kasacağız.
Arkadaşlar abim Play Store'dan güncellemiş, Stu'yu almış. Stu gelmiş.
Oyuna geldi arkadaşlar. Sizlerle birlikte 10.000 kupa kasacağız.
Aşağı El Primo.
Ama sadece hesaplaşma modunda. Başka bir modda üzgünüm ama olmaz.
Oha. Bum Jessie'ye. Arkadaşlar bu 12 dalmaması lazım.
Ya dalıyor bu ama.
Dalıyor çünkü.
Allah tren. Oh treni ezilme oh. Tren fazla. Çakallara bak.
Arkadaşlar bu turda yenildik.
Hayır olmaz, yenilmem. Hayır. Yenilemem.
Biz bok yedik lan.
Hadi hayır işte bile ne yemedik.
Aa, üzgünüm abi, yenildik kesin.
Ah be. İnşallah kupa gitmez lütfen. -2.
Bir şey değil değil mi?
Ve kendi hesabımıza geçiyoruz.
Benim hesabımı sevmedin mi?
Bir kız be. Oha.
Arkadaşlar bende Edgar var. Edgar var bende değil mi abi?
Aynen.
Yok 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 yok. Edgar'ım yok ki benim.
Var.
Arkadaşlar Edgar'ımı size bir göstereyim ya. Yakışıklı.
Wow, hardcore.
Yakışıklı.
Yaklaşıklı.
<laughs> Yakışıklı Edgar.
Kendi hesabımıza geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar abim falan.
Let's go. Let's go baby.
Abi seni bir tane öpebilir miyim?
Yok olmaz. Ya da öpem. O zaman bir tane su içelim.
Abim grip arkadaşlar. Her gün her gün öksürüyor, bununla sümükler akıyor. <laughs>
Size trollemesine söyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar akşam da güzel bir video gelecek Burak'la beraber.
Tırı abimi. Ben.
Herkes su almış lan yavaş. Herkes su almış lan.
Oha kaçıncısın lan?
Bak bak. Gigi Beceli su almış. Arkadaşım GOYKLO YouTuber. Yani arkadaşım Emre'nin ismini değiştirmiş arkadaşlar. Emre su almış. Milavenger su almış. Oğlum herkes su almış lan yavaş.
Arkadaşlar.
Ben Daryl'la muhteşem oynuyorum ya.
Muhteşem.
Yeni karakterim Daryl yapıyor.
Arkadaşlar Recep İvedik'i izlemişsinizdir. Adam bir osuruyor, kovalara düşürüyor.
Deren den den na na.
Arkadaşlar ben onu trollemesine söyledim.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar orada fazla yok var.
Hadi vur.
Abim hiç oraya, abi hadi git git lan ortaya, ortadan
Ha alacağım. Bekle. Şunu kırayım mı? Tamam.
oraya.
Gel bakalım buraya Jesse. Bak korkuyor benden.
Abi çünkü fazla yükün var ya, korkuyor.
Hemen şunları alalım. Oğlum Daryl yakından bakın.
Arkadaşlar
Bakın şimdi.
bir vuruyor adamın feleği şaşıyor resmen.
Aha bu. Ve Carl. Bana kafa tutmayın. Gelin lan buraya. <laughs> Salaklara. Size demiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok iyi. Bu çok iyi arkadaşlar.
Ya. Uf.
Abi ofla.
Kaç gündür bir türlü kupa kasamıyorum ya.
Tamam abi üzülme, gel buraya.
Üzülmüyorum tamam.
Gel buraya gel.
Tamam neyse. Bari bir son dakikada kupa kasalım ya.
<laughs>
Arkadaşlar iyi oynuyor musunuz siz Brawl Stars?
Arkadaşlar benim 3000 kupam var değil mi abi, 3000.
Daha 3000'e gelmedin ki oğlum.
Ya 600'üm değil mi ben, 600 kupayım.
Ne 600'ü ya, ne 600'ü?
Abi.
600 değil oğlum.
Arkadaşlar ben trollemesine söylüyorum o ne abi ya.
Ay, ölmeyeyim lütfen.
Troll.
Lütfen ölme, lütfen ölme. Rosa git.
Ultim doldu abi.
Böyle şey de oluyor lan.
Anne Edgar gibi değil mi?
Ne yapmışlar lan bu Daryl'ı?
Abi de bence trollemişler.
Aha arkadaşlar Daryl aynı takla gibi böyle yuvarlanıyor gidiyor.
Takla atmayı bilenler varsa yazsın yoruma.
Arkadaşlar Özlem onu biliyor. Bizim halamız var, ismi Özlem.
Ya bırak, çaktırma.
Çaktırmıyorum arkadaşlar. Trollemesine söyledim. Yalandan söyledim. Bizim hiç halamız yok. Arkadaşlar bizim hiç halamız yok değil mi abi?
Ne yapıyorsun?
Tamam şaka yaptım. Arkadaşlar şaka yaptım.
Of ya, bu da efsane ya.
Şaka. Şaka yaptım. Çıkacağım.
Ben bu alıyorum ya, yeter. Bıktım. Nerede bu? Bu nerede? Ha.
Arkadaşlar bir tane kostüm var. Bu orospu. Ne?
Ha, en güzeli.
Arkadaşlar.
Akıncı bu.
<laughs> Arkadaşlar bir film var ismi Akıncı. Onun ismi de aynı Akıncı bu. Değil mi abi? Oha beleşe de kolay.
Beleşlik. Oha. Beleşteymiş, kandırıyor lan beni.
Of.
Aa. Lan bir Rico da. Oğlum herkes Rico mu çıkartmış lan bugün?
Lan bu.
Bugün herkes Rico çıkartmış gibi.
<laughs> Abi iki tane Rico var, korkma.
Korkmuyorum ki zaten. Rico'lar beleşlik. Hop, üzgünüm 8 bit. Git kendine başka yük bul. Aha, down my. Lobelize, lobelize.
Arkadaşlar Dynamite böyle diyor. Yuu bidi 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 bidi.
Where can I shoot use?
Yuu.
Üzgünüm Rico. Git kendine başka yük bul.
<laughs> Orada bir yük var.
Allah.
8 bit mi? Uy.
Oh, son anda.
Sen aynı şeysin.
Son. Ne?
Ne diyor?
Ne neydi?
Mayınların hasısın lan sen.
Dur dur dur, yapma.
Ay sen prosun lan, pro.
Eskiden pro lafını sevmiyordun, şimdi ne oldu?
<laughs> Abi ben seni her gün kandırıyorum. Pro değilsin ama.
Affet polayan satır.
Prosun.
<laughs> Bak Dynamite kaçıyor. Gel lan buraya dede.
Abi fazla yükün var ya, kaçıyorsun.
Oy oy oy. Gel lan buraya.
Oha altı yüklü Daryl ne baba?
4 yüklü Daryl.
Altı.
Lafını kesiyorum ama.
Arkadaşlar bu bir ses geldi, abim ona baktı, o yüzden size bakmadı. Ya burada bir tane ses geldi diye mi sen öyle yaptın?
Evet. Oo, kapışmaya gir. Kapışmaya gir. Kapışmaya gir. Dolacık mermi. Rico gelme. <laughs> İki yük. Gel buraya.
Arkadaşlar abi gülme, onların kalbini kırıyorsun ya.
Rico'ya gülüyorum, Rico'ya.
Gülme abi, onları kıskandırıyorsun.
Rico. Rico.
O sana hep
Rico. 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 Rico'suna vurdum. Gel buraya. Kaçma. Nuri Ömer.
yakasına vurdum. Abi hemen Ömer mi? Ömer ismi Ömer Zaimoğlu.
Nuri Ömer yazmış. Nasıl? Nereden aldı? Nereden aklına geldi?
Bilmiyorum.
Sektiremiyor ki. Hadi oğlum gel. Gel hadi. Hadi. Allah pardon.
Abi
O bizden şeyi kaldı orada. Yeter lan. Gel buraya.
oha!
Aa, intihar ediyor.
İntihar etme, ölürsün! Bırak karşıda Gürbüz saydam vuruyor.
Hadi bakalım. Gelsin kupamız. Artı 44'te jeton verdi, güzel.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz.
Daha bitmedi oğlum. Dakika 14'te bitireceğim.
O dakika mı?
Evet.
Arkadaşlar bir tane oynamak istiyorum ya. El Primo ile.
O zaman bir tane El Primo ile oynayayım.
<laughs>
Tamam şaka yaptım. Tamam,
Şakacı Gürbüz seni.
arkadaşlar bazen video olduğumuzu unutuyoruz. Ha bak.
Byron.
Esale bizim işimiz bitti. Vur bırak. Yumruk yumruk. Yumruk manyağı. Hadi. Eyvah.
Oha.
Oo, son anda kurtuldun. Hadi bırak, üstüne atlasana.
Of.
Bırak.
Atlayamam.
Burak. Mermi sıktı mı direkt önünden geç.
Oha.
Ya Burak, El Primo da niye El Primo'yu seçtin? Yakın mesafe.
Lan Edgar var. Kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç. Kaç buradan kaç. Ya bu abi sen şu Edgar'ın yüzünden yenildim ya.
Burak sen de güzel oynayamadın.
Abi bir tane şeyi seç ya.
Ne?
Onu oynayacağım ben.
Neyle?
Şey oynayacağım ya. Edgar'la.
Bir dakika.
Lafımı değiştirdim Edgar'la.
Bir dakika Burak. Bunu yeni 14 dakikaya gelmiş.
<laughs>
Hemen bu maç bitmeli.
Abi hesaplaşmaya kaldım, direkt bana veriyorsun.
Bir dakika. Dur.
Arkadaşlar alan boşaldı.
Ya da şöyle yapalım. Direkt oyunun ortasında bitirelim. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.
Bye bye.